Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu biraz can sıkıcı. Çünkü şu anda böyle pek dikkat edilmiyor ama ileride Türkiye için gerçekten yük olacak bir konu. F-35'ler. Biliyorsunuz Türkiye'de F-35'lere uçan tabut diyen ve bu savaş uçaklarının sadece bir para tuzağını olduğunu, kullanan ülkenin resmen hava kuvvetlerini Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolüne sokacağını söyleyen ilk gazeteci. Ve ben hep karşı çıktım. Uçan tabut tabiri de bana aittir. Geçmişteki videolarımda göreceksiniz. Şimdi bu F-35'lerle ilgili Türkiye Amerika'ya yaklaşınca yeniden can sıkıcı işlemler oluyor. Trump işte göz kırpıyor gibi bir sürü Ali Cengiz oyunları Amerika tarafından sahneleniyor. Şimdi bize bir filo F-35 verdiklerinde bizim ilk aldığımız, ilk zaman satın aldığımız, bundan 2-3 sene önce satın aldığımız fiyatla aynı mı olacak? Hayır. Amerika orada nereden baksanız Türkiye'den bir, çok net söyleyeyim, 35-40 milyar bir yolma operasyonu peşinde Trump yönetimi. Şimdi Türkiye değil 40 milyar, 2 milyar Kaan'a ayırsın, Kaan çok daha hızlı Kaan'ın argesini ayırsın. Kaan çok daha hızlı envantere katılır ve emin olun Kaan F-35 ile kıyaslanmayacak derecede büyük muharebe özelliklerine sahip. Bir kere F-35'ler yakalanıyor. Hadi açık söyleyeyim. Bizim radarlarımıza yakalanıyor. Ya artık yeter ya, bazı şeyler de insan içinde. Bakın F-35'ler Türk hava savunma radar sistemlerine yakalanıyor arkadaşlar. İran kısmen bir iki kere yakaladı. Onlar da yıktılar. İki tane İsrail F-35'ini düşürdüler biliyorsunuz. Ve İsrail oraları da bombaladı. Yani F-35 artık 5. nesil muharebe uçağı falan değil. İlkel kalıyor. Bakın çok net söylüyorum. Ve bu sizi tamamen Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı hale getiriyor. Bizim dört tarafımız, çok açık söyleyeyim, dört tarafımız Amerika'nın çıkarı olduğu, Amerika'nın hele hele üç tarafımız Amerika emperyalizminin kulu, kölesi, kuklası, sömürgesi olan ülkeler. Güney Kıbrıs Rum yönetimi, Yunanistan ve Ermenistan. Şimdi yarın benim F-35'lerim doğu sınırlarına uçmaya giderken beynini Amerika tarafından karıştırılmayacağını nereden emin olacağım?
Switch kill var. Öldürme butonu. Ve o buton burada değil, Amerika'da. Bakın S-35 hava savunması, hava muharebe aracı alınması Erdoğan hükümetin alabileceği bugüne kadar ve bundan sonra en büyük hatalı kararlardan bir tanesidir. Çok net söylüyorum. Ha, bu arada Amerikan Senatosu'nda çok enteresan bir itiraf geldi. Bu çok güzel oldu aslında. Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar özetle uçan tabut F-35'i Türkiye'ye vermeyecek. ABD Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı James Risch açıkladı. Dedi ki Türkiye'nin satın aldığı 6 adet F-35 savaş uçağının teslimatını süresiz olarak engellemeye devam edeceğim dedi. Daha önce bunu ben engellemiştim dedi. Bunu da itiraf etti. Ve bunu 3 gün 4 gün önceki senatoda söyledi. Bugün gözüme çarptı Amerika medyasında. Onlar da bugün kullanmışlar. 9 Temmuz'daki oturumda diyor yaptığı konuşmada bu konuda bloke koyan kişi benim ve bu blokajı pek çok nedenden ötürü sürdüreceğim diyor. Ay Allah razı olsun. İnşallah tamamen engel olur. Şimdi bu açıklama Erdoğan ve Trump'ın işte F-35'ler bir de Rubio var, Dışişleri Bakanı. F-35'ler konusunda böyle ılımlı açıklamalarına yönük somut verici bir reddiyedir. Yani F-35'lerin verilmesi başkanlık kararıyla değil arkadaşlar. Senato ve Kongre. Hatırlarsanız Erdoğan NATO zirvesinde Amerikan Başkanı Trump'la yaptığı görüşme sonrasında F-35 ile ilgili teknik düzenleme düzeyde görüşmeler başladı. İnşallah ilerleme sağlayacağız demişti. Ancak bu Senatör Risch'in bu hamlesi Türkiye'nin beklentilerini bir kez daha sekteye uğratsa inşallah sonsuza dek sekteye uğratır. İnşallah bizim en azından Kaan <laughs> envantere katılana kadar sekteye uğratır. Ya F-35 bakın İngiltere'nin Hindistan'da acil iniş yaptı. Tamir edemiyorlar. Uçağı enkaz haline geldi. Kimse de ilgilenmiyor. Yani düşün, Türkiye bu F-35'in en büyük program ortağıydı. En büyük program ortağıydı arkadaşlar. Amerika'dan sonra en güçlü program ortağıydı. Ne oldu? Amerikalılar işte S-400 hava savunma sistemini aldık diye bizi buradan çıkardı. Değil, alakası yok. Ta 2000'lerin başında neokon faşist ve Fethullah Gülen terör örgütünün ve özellikle Fethullah Gülen'in köpekliğini yapan Michael Rubin diye bir neokon vardı. Eski Amerikan hükümetinin de danışmanıydı. Genelkurmayların askeri birliklerinin danışmanıydı. Ve bu Rubin ısrarla F-35'lerin verilmemesi için çaba sarf etmişti. Şimdi ortaya çıktı Senatör Risch'le ve engelleyen esas adam bu. Ne oldu? Biz S-400'ü aldık, biz çıkardıklarını söylediler. Ha, Michael Rubin 2011'de söylüyor. 11'de yazıyor, yazıları var. Türkiye'yi bu projeden çıkarın diyor. Bütün neokonlar buna karşı. Madem S-400 bahane ise, sorun ise Hindistan'da S-400 aldı. Niye Hindistan'ı çıkarmadılar? Proje ortaklığından. Yani diyeceğim burada çok hayırlı bir iş oldu. Hükümet ne hikmetse, ya bunu artık Genelkurmay da açıklamalı veya Savunma Bakanlığı da açıklamalı. Genelkurmay değil de Savunma Bakanlığı. Kardeşim bizim niye ihtiyacımız var? Ve bu iddialar, kendim için söylüyorum, switch kill, işte uçan tabut iddialarımız, o tek tek bir sürü açıklama yaptım, videolarımda var arkadaşlar. Eski videom 2-3 sene geride giderseniz o videolarda hepsi var. Niye? Niye bizim ihtiyacımız var? Bunu açıklayın. Ve biz de ikna olalım. Ya o dönemler, yani Allah razı olsun diyemeyeceğim ama <laughs> Allah beter etsin sonlarını, ama cidden sebepler dünyasında teşekkür ederim. O dönemde bizim F-35'leri engelleyen Amerika'nın Atina Büyükelçisi vardı. Kimberly Guilfoyle diye aklımdaydı. Bu da yeniden çıkmış ortaya diyor, bunu ben engelleyenlerden biri de benim diyor. Türkiye diyor bizimle değil Ruslarla çalışmayı seçti diyor. İnşallah bu kararlarında devam ederler de bu uçan tabutlara bizim aslanlar gibi evlatlarımız, pilotlarımız bu uçan tabutlara konmazlar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.